Burası vadi bak, yan taraf uçurum. Bayağı büyük bir uçurum. Binanın yanı gördün mü? Uçurum. iki bin yirmi veya yirmi birde bu binaya geldik. iki bin yirmi veya yirmi bir. Binanın temelini kontrol ediyordum. Buranın yöneticisi beni gördü. Abi ne yapıyorsun dedi. Dedim ya zalim Süleymancılar son seti açtı. Zaten Müslüman olsa, vatansever olsa devlet millet ayaklanır. Set dedin mi kapanmasa kıyamet kopar. Yıl iki bin yirmi veya yirmi bir. Zalim Süleymancılar son seti açtılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı yok edebilmek için. İşte dünya yük yüklenecek, dünya maddi manevi çökecek, felaketler şu bu. Doğuda da büyük bir deprem olacak. Bu bölge de fay hatlarına yakın. Sen biliyorsun belki olayı. Yani buranın yakın olduğunu. Bu bina kayar mı, kaymaz mı? Tedbirini alıyoruz. Takdir ilahi neyse odur diyor. Sonra sana deli gözüyle bakıyor. Buradaki halkı uyarıyor, buradakileri uyarıyor. Sonra şurada bir bekçi, o da Siirt Pervari ile. Yöneticiye gel gel diyor. Sen bu adamı tanıyor musun? He diyor. Süleymancılar diyor yerini dağıtmış, kafayı sıyırmış. Ne kafayı sıyırması oğlum diyor. Bizim hoca bundan bahsederken ağlardı Şeyh Müşerref Siirt Pervari ile. Çok büyük Allah dostları bile bu adamla anlatırken ağlayarak anlatırdı. Bizim burada aldığımız nefese varıncaya kadar biliyorlar. Biliyor bu adam. Yani milletin pisliğini görmemiz zaten Cenab-ı Allah'ın rahmeti değil. Ne? Pisliğini görüyorsun, rahmeti istiyorsun. Cenab-ı Allah temizliyor. Ne kadar güzel. Ya bu ahmaklık mı desem, manyaklık mı desem, aptallık mı desem, kendi pislikleriyle kendilerini de milleti de yok edecekler. Sonra burada bir taraf P K K, bir taraf M H P, burada hırsızlık yapıyorlar işte. Bayağı pis şeyler. Bütün halkı üstüme kışkırttılar. Deli, kötü diye. Buranın ev sahibi FETÖ'cü, yurt dışından FETÖ'cüler. Bu adamı bir an önce öldürün halk tanımadan. Yoksa bizi örneğin yurt dışındakine bizi Türkiye'ye teslim etmeden idam ederler. Bu ülkeye dünya bu tahribatı verdik. Burada ev sahibi arıyor en ağır küfürler, hakaretler. Ora öyle, ora öyle. Millet kendi kendini yok etmek için seferber olmuş. Her şeyi bilenler üç kuruş menfaat için hiçbir şey bilmeyen halk kitlesini üstümüze kışkırtıyor. Devletin birimlerini kullanıyor. Nefes alma hakkımız dahi yok. Yani Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehit eden şehit, e, Yezidilerin yüz katı bunlar. Devlet, millet her şeyi kullanıyorlar. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.